Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Ağustos ayında kentin önde gelen kurumlarıyla işbirliği içinde ekonomiyi güçlendirecek projelere odaklandı. İlk olarak Turizm Bakanlığı'nca çıkılan tahsis ihalesi kapsamındaki Kargıcık Turizm Merkezi'ne talip olmak amacıyla arzu eden yatırımcılarla Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan Başkanlığı'nda bir araya gelindi. Toplantı sonunda şirket kurularak bölgenin tahsisi talebinde bulunulması kararlaştırıldı. Şirket kuruluşunun ardından talep dosyası bakanlığa sunuldu. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ile Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği İşbirliği, Mersin Büyükşehir Belediyesi desteğiyle hazırlanan Esnaf Seninle projesi lansmanı gerçekleştirildi. Lansman sonunda ilk siparişi Mersin Vali Vekili İbrahim Küçük, Mersin Milletvekili Hacı Özkan, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, MTSO Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Mersin ESOP Yönetim Kurulu Başkanı Talat Dinçer birlikte verdi. Yerel esnafı online platformda tüketiciyle buluşturmayı hedefleyen uygulamanın tanıtımına esnaf 3 başkanın birebir ziyaretiyle davet edildi. Ticaret Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nda sektör temsilcileriyle bir araya gelerek üzerinde çalışmaların devam ettiği hal yasası ile ilgili görüş alışverişinde bulunup iş dünyasının taleplerini dinledi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ile Mersin Büyükşehir Belediyesi İşbirliği'nde işsizliğin çözümüne katkı sunup, iş dünyasının talep ettiği dijital yetkinliğe sahip personel ihtiyacının karşılanması amacıyla hazırlanan Dijital Akademi eğitimleri sona erdi. Programı başarıyla tamamlayan kursiyerler için sertifika töreni düzenlendi. Törende ayrıca önümüzdeki süreçte yürütülecek çalışmalar için işbirliği protokolü de imzalandı. İmzayı MTSO adına Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Mersin Büyükşehir Belediyesi adına ise Belediye Başkanı Vahap Seçer attı. CNR Holding yetkilileri kentte düzenlenecek Mersin Lojistik ve Taşımacılık Fuarı öncesi Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nda sektör temsilcileriyle bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu. MTSO Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan başkanlığındaki toplantıya Yönetim Kurulu üyeleri Murat İlça ve İsa Çani, meclis ve komite üyeleri yanında Mersin Nakliyeciler Sitesi Başkanı Mehmet Bozkurt ve üyeleri, UND Genel Başkanı Muhittin Ocak ve üyeleri de katıldı.
Ulusal Turunçgil Konseyi Başkan Vekili Kemal Kaçmaz ve Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Ateş, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan'ı ziyaret etti. Kasım'da Mersin'de düzenlenecek Uluslararası Turunçgil Kongresi'nin son durumunun değerlendirildiği görüşmeye MTSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Sefa Çakır'la Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Cem Bucugen'in yanı sıra Mersin Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Cihat Lokmanoğlu da katıldı. Avrupa Birliği İş Sağlığı ve Güvenliği'nin Geliştirilmesi Hibe Programı çerçevesinde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası koordinesinde yürütülen Mersin ilinde İş Sağlığı ve Güvenliği Destek ve Rehberlik Sistemi'nin Geliştirilmesi projesi kapsamında firmaların iş sağlığı ve güvenliği alanındaki farkındalığını artırmak amacıyla saha ziyaretleri gerçekleştirildi. Yönetim Kurulu Başkanı Kızıltan bu kapsamda önce Tırmıl Sanayi Sitesi, ardından Organize Sanayi Bölgesi'ndeki firmalarla bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Meclis Başkanı Hamit İzol, meclis üyeleriyle birlikte Anamur'da bir dizi ziyarette bulundu. Heyet ilk olarak Anamur Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ferudun Torunoğlu ve Meclis Başkanı Mehmet Yılmaz'la bir araya geldi. Temaslar Anamur Belediye Başkanı Hidayet Kılınç ve Anamur Kaymakamı Bilal Bozdemir'in ziyaretiyle son buldu. Dünya Gazetesi ile DFDS işbirliğinde düzenlenen Kadın İçin Taşıyoruz Anadolu paneli ikinci kez web üzerinden Mersin temasıyla gerçekleştirildi. Moderatörlüğünü Dünya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Güldağ'ın yaptığı webinarın konuşmacıları arasında Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Sefa Çakır da yer aldı. Ay içinde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan da ulusal ve yerel televizyon kanallarına çıkarak kent ekonomisini değerlendirdi. Oda bünyesinde hizmet veren Atölye 1886 kent sanayinin gücüne güç katıyor. Başkan Kızıltan, atölyeden aldığı tersine mühendislik hizmetiyle ekonomik ömrünü tamamlamış makinesini yenileyen SCD Kimya sahibi Serkan Durmaz'ı ziyaret ederek çalışmalarını yerinde inceledi. MTSO Eğitim ve Kalkınma Vakfı, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin Perakendeci İş Adamları Derneği, Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi İşbirliği'nde düzenlenen satış danışmanı eğitiminde MTSO Eğitim ve Kalkınma Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Vekili Tamer Güner, katılımcılarla tecrübelerini paylaştı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Mersin Toros Rotary Kulübü 1586. dönem 9. toplantısının onur konuğu oldu. Oda faaliyetleri hakkında bilgi veren Başkan Kızıltan'a etkinlik sonunda dönem başkanı Rotaryen Mehmet Atilla, yanan ormanlara Kızıltan adına dikilecek 100 adet çam fidanının sertifikasını hediye etti.
Kazakistan'ın Atyrau kenti Belediye Başkanı Kalaoui Meirim Zolamanuli ve iş insanlarından oluşan heyet, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan'la bir araya gelen heyet, önümüzdeki süreçte hangi alanlarda işbirliği yapılabileceğini görüştü. Rus iş insanları Başkan Kızıltan'ı ziyaret ederek kentin yatırım olanaklarını görüştü. Oda üyelerinin dış ticaretteki gücünü artırıp yeni pazarlarla buluşturmak adına Çekya ve Slovakya Ülke Tanıtım Günü düzenlendi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, İç Mimarlar Odası Mersin Şubesi'nin Kuruluş Genel Kurulu'nda yer aldı. Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin genişletilmiş Mersin Çalışma Grubu toplantısına Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliği yaptı. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Yönetim Kurulu üyesi İsa Çani'nin de katıldığı toplantıda lojistik sektörünün sorunları ele alındı. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Mersin İdman Yurdu'nun kuruluşunun 97. yıl kutlamaları çerçevesinde Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreninde camiayı yalnız bırakmadı. Akdeniz Belediyesi tarafından düzenlenen Esenli Köyü'nde gerçekleştirilen Esenli Üzüm Şenliği'ne de katılan Kızıltan, standlarla yakından ilgilendi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası. Mersin'in güçlü sesi.